Kitabımızın ismi Kirpi ile Kestane. Güneşli güzel bir gündü. Küçük kirpi kestane ağacının altında mışıl mışıl uyuyordu. Ansızın sırtına pat diye bir şey düştü. Küçük kirpi telaşla uyandı. Ne olduğunu anlayamadı. Sağına baktı, bir şey göremedi. Soluna baktı, yine bir şey göremedi. Ne kadar da derin uyuyordum, dedi kendi kendine. Biraz yürümek istedi ama sırtında bir ağırlık vardı. Belki de büyüyorum, dikenlerim ağırlaşıyordur, diye düşündü. O sırada kulağına bir ses geldi. Merhaba. Küçük kirpi çevresine bakındı ama sesin kimden geldiğini bir türlü anlayamadı. Hey, beni duyuyor musun? Küçük kirpi başını kaldırdı ama yine kimsecikleri göremedi. Duyuyorum ama seni bir türlü göremiyorum. Neredesin? Dedi. Buradayım, tam sırtında. Sırtımda mı? Evet, sırtında. Peki ama sen kimsin? Sırtımda ne arıyorsun? Ben bir kestaneyim. Kestane mi? Ne güzel. İyi ama neden yanıma gelmiyorsun? Gelemem ki. Benim de senin gibi dikenlerim var. Kendimi kurtaramıyorum. Galiba dikenlerim sıkıştı. Küçük kirpi çok şaşırdı. Ne yapacağız şimdi? Dedi. Zıplayabilir misin? Diye sordu kestane. Evet, belki böylece seni sırtımdan indirmeyi başarabilirim. Küçük kirpi hop diye hopladı ama olmadı. Zıp diye zıpladı, yine olmadı. Takla at, dedi kestane. Küçük kirpi bir güzel takla attı ama dikenleri daha çok dolaşmıştı şimdi. Onların bu telaşını gören kelebek kanatlarını çırparak yanlarına geldi. Size yardım etmeyi çok isterim ama çok küçüğüm. Siz iyisi mi yaşlı tavşana gidin. Belki o sizi ayırabilir, diyerek kanatlarını çırparak uzaklaştı. Birlikte tavşanın kulübesine gittiler. Sevgili tavşan, dikenlerimiz dolaştı. Lütfen bizi ayırabilir misin? Dediler. Yaşlı tavşan kulaklarını oynattı. Sonra da çok isterim çocuklar ama öyle çok işim var ki havuçları sulamayı unuttum. Kurumaları da istemem doğrusu. Siz en iyisi tombul sincaba gidin, deyip koşarak uzaklaştı. Kirpi ile kestane tombul sincaba geldiler. Sevgili sincap, dikenlerimiz birbirine dolaştı. Lütfen bizi ayırabilir misin? Dediler. Tombul sincap bıyıklarını oynatarak Akşam olmadan ceviz toplamam gerek. Hiç zamanım yok. Siz en iyisi avcı baykuşa gidin, diyerek daldan dala zıplayarak uzaklaştı. Küçük kirpi ile kestane çaresizce avcı baykuşun oturduğu ağaca gittiler. Sevgili baykuş, dikenlerimiz birbirine dolaştı. Lütfen bizi ayırabilir misin? Dediler. Avcı baykuş başını bilgece sallayarak, şimdi uyumalıyım. Gece avlanmaya çıkıyorum. Aç kalmak istemem. Siz en iyisi kurnaz tilkiye gidin, dedi. Küçük kirpi ile kestane kurnaz tilkiyi buldular. Ona da, sevgili tilki, dikenlerimiz birbirine dolaştı. Lütfen bizi ayırabilir misin? Dediler. Kurnaz tilki kuyruğunu salladı. Sonra da, kümesteki hayvanları soyacağım. Şimdi aklımı karıştırmayın. Siz en iyisi ayıya gidin, dedi. Kirpi ile kestane birlikte tonton ayıyı aramaya başladılar. Tonton ayı, tonton ayı neredesin? Diyerek bir ağacın arkasına baktılar. Ama o da ne? Tonton ayı elinde bir kovan dolusu balla arılardan kaçmıyor mu? Yardım edecek başka birini bulamayız, dedi kestane. Çaresizlik içinde alageyiğe gittiler. Ama alageyik de onlara yardım edemezdi. Çünkü en yakın arkadaşı kara geyikle şakalaşırken boynuzları birbirine dolaşmıştı. Keşke bize yardım eden biri olsa, dedi alageyik. Durumları çok komikti doğrusu. Hava kararıyor. Kim bilir annem beni ne kadar merak etmiştir, dedi kestane. Küçük kirpi eve dönmesi gerektiğini söyleyince, peki ben şimdi ne olacağım, diye ağlamaya başladı kestanecik. Üzülme, dedi kirpi. Belki annemle babam bizi ayırabilir. Kestane, ben annemi istiyorum, diye ağlıyordu. Gece olunca korkarım ben. Annemi isterim. Küçük kirpi bunun üzerine koşmaya başladı. Öyle hızlı koşuyordu ki birden yokuştan aşağı tıngır mıngır yuvarlanıverdi. Kendilerini kestane ağacının dibinde buldular. Küçük kirpi gözlerini açtı. Bir çift göz ona bakıyordu. O da kendisi gibi dikenlerin içindeydi. Merhaba, dedi küçük kirpi. Seni gördüğüme çok sevindim. Sonunda ayrıldık işte. Kestane, ben de sevindim, dedi. Küçük kirpi, seninle oynamayı çok istiyorum ama geç kaldım.
Eve gitmeliyim. Hoşça kal deyip koşa koşa uzaklaştı. Kestanecik yapayalnız kalmıştı. Şimdi annemi nasıl bulacağım diye düşünürken ağaçtan pat diye kestaneciğin yanına bir şey düşmesin mi? Annesiydi ağaçtan atlayan. Seni yaramaz seni. Nerelerdeydin bakayım? Bir kirpiyle karşılaştım dedi kestanecik. Ve olanları annesine bir bir anlattı. Ve annesinin dikenlerine yaslanarak derin bir uykuya daldı. Ve kitabımızın sonuna geldik. Son.